Herkese merhaba. Güne yine 2 tane yumurta yiyerek başladım. Bugün videoma ballı gezdirerek başlamadım çünkü bugün balı Furkan gezdirdi. Bim'den böyle bir levrek almıştım. Bugün onu yapmaya karar verdim akşam ama akşam yapacağım için okula gitmeden önce onu süzgece koydum ki ben gelene kadar iyice erisin. Bugün okulda nöbetçiydim, o yüzden evden erken çıktım. Balıkları da hemen bu şekilde süzgeçte bıraktım. Okula geldiğimde nöbetçi olduğum için bugün boş dersim de vardı. Bir yeşil çay içtim. Bu ikinci kupam olabilir. Daha sonra enerjim çok bitti. Böyle bir avuç leblebi yedim. Eve geldiğimde balıkların buzu çözülmüştü. Güzelce suda yıkadım iyice. Ondan sonra bir sos hazırladım. Zeytinyağlı bir sos. Bu sosun içine 3 tane sarımsak ezdim. Daha sonra içine baharatları attım. Öncelikle tuzunu koydum. Daha sonra acı toz biber koydum. Biraz da karabiber koydum. Bunların üzerine zeytinyağı ekledikten sonra bir tane de tam limon sıktım. Ben diyetteyken düzgün ev yemeği yapmadığım için evde ne patates kalmış ne soğan kalmış. Onu da şimdi fark ettim. Bir tane patates kalmış. Soğan yoktu. Çıkıp almak için de zamanım yoktu ama o yüzden almadım. Zaten ben çok fazla patates yemeyeceğim için ve patatesler de kalacağı için bir tane patatesten yaptım. Ama siz yaparsanız mutlaka altına bol bol patates ve soğan ekleyin. Daha sonra balıklarımın içine defne yaprağı koydum. Balıkların üzerine üçer tane çizgi attım yatay şekilde. O çizgilerin arasına limon sokuşturmaya çalıştım. Ama balıklar çok cılızdı. Yani eti çok yoktu. O yüzden olduğu kadarıyla yetinmek zorunda kaldım. Daha sonra daha demin hazırladığım sosu balıkların üzerine bol bol sürdüm. İçlerine de sürdüm. Bir elimde kamera olduğu için içlerine sürerken çok çekemedim. Ama bütün sosu balıkların üzerine iyice gelene kadar sürdüm ve o şekilde sosu bitirdim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına pişmek için gönderdim daha sonrasında. Yaklaşık bir 25-30 dakika sonra zaten pişmiş oldu. Böyle gayet güzel kızarmıştı.
Balığın yanına ekstradan çorba vardı. Furkan bir de çorba içti. Bu Furkan'ın çorbadan sonra yediği tabak. Ben çorba içmedim. Sadece bu tabağı yedim. Bu da benim yediğim tabak.
Yani biz burada ana baba günü curcuna. Yani burada çöp kovası yapmaya çalışıyoruz.
Ay bir de çok güzel.
Hanımefendinin keyfine
Bir de şunun kurulmaya bakar mısın?
diyecek yok. Kalk kız oradan. Kalk.
Normalde bu videoyu paylaşmayacaktım aslında. Yani paylaşmak için çekmemiştik. Ama daha sonra ben izleyince çok hoşuma gitti. Ortalık çok dağınıktı ve Furkan'la akşamdan beri saatlerce dolap içi çöp kutusunu monte etmeye çalıştık. En son Furkan sinirlenip kalkınca bir de ben bakayım diye oraya öyle bir oturmuştum ama ortalık zaten çok dağınıktı. O anda Bal da sağ olsun fırsattan istifade hemen kucağıma gelip oturdu. Ve böyle kucağıma kendini çok güzel yerleştirir. Bazen kendini kedi ya da şivava falan zannettiğini düşünüyorum. Kesinlikle 15 kilo bir köpek olduğunu farkında değil. Furkan'a yarın için yumurtalı ekmek yapıyorum. Bunun yanına da peynir ve zeytin koyacağım. Epey bir bayat ekmeğim vardı çünkü. Onlar sonra ziyan oluyorlar. Küflenmeden kullanmak istedim. Benim bugünüm böyle geçti. Bugün benim için biraz yorucuydu ve bugün çok acıktım. O yüzden yarın sabah aldığım protein oranını biraz daha arttırmayı düşünüyorum. Yani 2 tane yumurtayla değil de belki kıymalı yumurtayla ya da 3 tane yumurtayla güne başlasam daha iyi olabilir. Akşam yemeği de bugün balık sanki çok hafif kaldı ve yeterli gelmedi. Yani şu an karnım baya baya aç aç uyuyacağım. Açlığımı da su içerek bastırdım. Ama kaçamak yapmadığım verimli bir gün oldu. Süreç sonunda umarım her şey istediğim gibi olur ve bu süreci daha uzun, motive bir şekilde ilerletebilirim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız bu süreçte bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.